Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Hayatın, ölümün kıymetini, değerini, dünya ve ahirete müteallık haklarınızı Allah rızası için meccanen helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah Teala şahitliğinizi, helalliğinizi dergahında en güzel şekilde kabul eylesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aleyküm ve rahmetullah. Merhumenin ruhu için, ölmüşlerimizin, şehitlerimizin, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.